Cengiz meselesi.
Ne olmuş?
Ben o hesabı kapayamam Ömer. Sen bitti dedin diye bile kapayamam.
Şimdi değil be Ali abi.
Ver ver. Ben çözdüm onun dilini, ver.
Sabah Eyşan geldi.
Nere? Bu, buraya.
Ezel'i arıyormuş.
Bir bu eksikti. Telefon neredeydi? Elini sürdü mü oğluma? Bak ciddiyim bak.
Hayır.
Bu herif kendine gelmeden kurtulamayacağız biz bunlardan.
Hı. Ya ben o kadınla ilk defa konuştum. A- Ama Ezel'i gerçekten seviyor gibi.
Sakın. Sakın. O adı lazım değille ilgili hiçbir şey söylemiyorsun Ezel'e. Sen de adını almıyorsun ağzına. Zaten zorlanıyor. Bir de bu mevzuya girerse sakın. Girmeyecekler bu eve. Anladın mı?
Abi, misafirleriniz var.
Sen dur. Benim işim.
Allah bağışlasın Ali.
Sağ ol.
Elinde kerpetenle mi doğdu?
Ha? Ee beyler. Hayırdır?
Tebriğe gelmediler değil mi?
Ali'yi ezmeye geldiler.
Bırak kendi yapsın.
Ezel nerede?
Geçen gün biri işkembeden sallamış da ondan soruyor.
Olmaz öyle şey dedik. Ali kardeş bilse bize söylerdi.
Ne soruyorsunuz abiler bana?
Ezel nerede?
Yok. Ayvalık'ta organik tarım yapacak. Size ne lan Ezel'den? Muhatabınız benim sizin.
İşte orada bir sorun var.
Nasıl bir sorun?
Ali, kaç kumarhane var bizim altımızda?
Çok.
kırk üç.
Tanıdık yargıç arkadaşlar kimler?
Ne bileyim lan ben her beslediğiniz cübbeliyi.
Bilmen gerek. Dayı bilirdi. Ezel bilir. Haftaya Sofya'ya uçacağız.
Orada bizi sen temsil edeceksin. Namı olan biri gerek bize.
Ezel'in yaptığı her şeyi ben de yaparım. Şüpheniz mi var?
Şüphemiz var.
Rahat olalım. Arkadaşça konuşuyoruz. Ama Ali, Ezel olmazsa senin iş dünyasında bir adamın var mı? Sanatçı bir dostun var mı?
Hesap mı vereceğim? Bir, bir sürü tanıdığım var. Var bizim de bir çevremiz.
Dayı gibi yok. Ezel gibi yok. Adamlar Ezel'e baktığı gibi sana bakmazlar.
Başlatmayın lan Ezel'e. Benim adamlarım en sadığıdır.
Hasımlar ondan çekinir.
Benden de çekinir. Kerpeten alayım lan ben. Herkes korkar benden.
O zaman biz nasıl girdik buraya? Nasıl çıktık karşına? Nasıl kafa tutuyoruz sana? Kerpeten.
Tutamazsınız lan.
Tutarız. Çünkü ilk fırsatta silaha sarılırsan biri gelir, daha büyük silah çıkarır.
Tuzak mı kurdunuz lan bana kendi evimde?
Tuzak falan yok. Laftan anlamıyorsun. Bir sınav yaptık.
Kaldın.
Oğlum, seni incitmek değil derdimiz. Sen de iyi çocuksun. Ama Ezel'in yerini dolduramazsın. Sen Ramiz'in izinden gidemezsin. Sen bize kifayet etmezsin.
Ederim lan! Hepinize yeterim ben.
Ya bağırmakla olmaz. Sana cebindeki parayı sorsam söyleyemezsin bile Ali.
Sen kimle konuşuyorsun lan? Ezel daha bu kadarken ben senin gibi adamları...
Söyle. Söyle.
Manyak mısınız lan?
Çıkar cebindeki paraları.
Değil misin sen?
Çıkar.
doksan. yüz yirmi.
Kaç?
yüz kırk. yüz doksan. yüz doksan. Gidin şimdi hepiniz. Ne? Ne? yüz yirmi, yüz kırk, yüz altmış, yüz seksen, yüz doksan işte. yüz doksan alın.
Hakkını helal et. İşin düşerse gel kapımızı çal, açarız.
Doğru saydım lan. Lan doğru saydım lan.
Para sayacağım diye önümüzde iki büklüm oldun Ali. Senden bir bok olmaz.
Ezeli mi istiyorsunuz?
Sen burada mıydın?
Beni istemediniz mi?
Bir duyum aldık da.
Bir duyum da benden alın. Bana silah mı çekeceksin? Gel işini kolaylaştırayım senin. Böyle vur. Ki ıskalama. Çünkü ıskalarsan sen hesap et. Karakaya kardeşler ıskaladı. Onlara ne yaptım, sana ne yaparım? Ali'ye sınav yaptıysanız hepimiz geçeceğiz o sınavdan. Bende dayının yadigarı var. Şimdi herkes döksün cebindekini. Senin cebine baksam harita çıkacak. Ali'den sonra bölgeleri paylaştıracağım. Ondan geldim buraya. Çünkü Ali'nin yerinde senin gözün var. Doğru mu? Doğru mu?
Ezel.
Ah Cemil abi.
Senin cebinden konuşma metni çıkar şimdi. Ercüment abi sana iyi bir pay çıkarmış. Sen de arabulucu olacaksın. Konuşmayı sen yapacaksın. Heyecanlısın. Ee, büyük fırsat. Var mı cebinde? Var mı? Ezel geri gelsin mi istiyorsunuz? Ezel geri gelse ne yapar sizin gibi hainlere?
Benim cepte ne var? Onu demedin.
Senin cepte <laughs> yok Cevat. Senin cepte, yürekte, kafada tam takır. Sen, sen, sen ayak bağısın. Fitnesin, casussun. Yani senin anlayacağın sen bir bok değilsin. Bugün buradasın. Çünkü havadisi sen verdin. Sen de havadisi bu adamdan aldın. Ezel burada olsa ne yapar size hala anlamadınız mı? He? Ezel burada olsa sizin ciğerinizi okumaz. Ezel burada olsa sizin ciğerinizi okumaz mı? Ha? Ezel, Ezel'i çok seviyorsunuz ha? Ezel geri gelsin mi istiyorsunuz? Çok mu istiyorsunuz Ezel'i ha? Ezel'i mi istiyorsunuz? Burada olsa Ezel ne yapar lan size? Ha?
Ezel, Ezel. Ömer, Ömer öldürdün adamı yeter. Öldürdün adamı tamam, tamam.
Ezel burada olsa size ne yapacağını bile bile istiyor musunuz onu hala? İstiyor musunuz hala? Hadi. Ben de istemiyorum. Ben de istemiyorum ama görmüyor musun? Ezel olmasa sana ne olacağını görmüyor musun? Kimi kandırıyorum ben Ali abi? Annemin ördüğü atkıyı takarak Ömer olunmuyor. Onların yanından ev alıp kendi eşyalarımı kırıp dökmekle olmuyor. Yapıştı yakama Ezel, bırakmıyor, bırakmıyor.
Ee, yeter lan kafamı yeter. Ezel, Ezel, Ezel. Sabahtan beri fırsat kolluyorsun. Ezel falan kalmadı oğlum. Sen kendin diretiyorsun.
Şimdi senin kıçını kurtardı.
İki tane ihtiyara ders veremediysem ne olmuş? Kendin seviyorsun, kendin istiyorsun öyle atlamayı. Yalan mı?
Ali abi ne olur bir de sen...
Ömer mi olmak istiyorsun? Git ol, git ol.
O kadar kolay mı sanıyorsun?
Lan kolay mı var? Benim evde zırlayıp duran bebeğim var. O kolay mı?
Adam vurmak, onu susturmaktan daha kolay.
Ali.
Sıkıysa git kendi çocuğunla ilgilen. Uğraş dedin, al o çocuğu. Yapabiliyor musun? Bir evden çıkıyorsun, öbür eve giriyorsun. Emlakçılık kolay. Sıkıysa gir, içinde yaşa.
İstemiyor muyum ben? İstemiyor muyum?
Yap o zaman, yap. Kağıt oynamaya, racon kesmeye benzemez gerçek hayat. Ömer ol, Dursun ol, Memiş ol. Düş artık geçmişinin yakasından. Neyse adın, gir içinde yaşa. Ol.
Nasıl, nasıl?
Böyle. Böyle lan. Ver. Ver, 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 ver. Bırak. Al. Al, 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 al. Alsana, al, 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 al. Al. Nasıl? Korktun değil mi? Ya düşürürsem ya bir şey olursa? Ha?
Al abi çocuğu, al.
Suçu Ömer'e atma. Suçu Ömer'e atma. Sen, sen. Yaşamaktan korkuyorsun sen.
Nasıl olduğunu bilmiyorum diyorum. on dört sene olmuş bir tarafımı yırtıyorum ama unuttum diyorum, anlamıyor musun?
Böyle. Böyle lan işte, böyle bebeği tutar gibi. Faturanı ödediğin gibi. Kanepede yatmak iş değil oğlum. Zor olan sabah kalkıp yatağa yapmak. Kenan'ı vurmuşuz. Bana ne? Çocuğuna okul seç sıkıysa. Sabah geç geldin diye karın dır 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 konuşsun. Sen sabahın köründe kalk, donarken mama ısıt. Ver şunu, ver, ver. Ver. Git kendi çocuğunu al sıkıysa. Ömer mi olmak istiyorsun? Ha? Git Ömer'in çocuğunu al o zaman. Ne bakıyorsun?
Kim olduğunu unuttuysan eğer, hatırlayamadıkça başkalarına kızarsın.
Lan oğlum rahatsız mısınız lan siz? Basın gidin oğlum, biz top oynayacağız lan burada.
Bizim yerimiz. Önce biz geldik.
Lan bızdık. Alacağım şimdi ayağımın altına oğlum. Bak adamların gitti, şimdi kimle oynayacaksın?
Kendim oynayacağım. Sıkıysa çıkar.
Lan oğlum sen başıma bela mısın lan? Ya oğlum bela. Oğlum.
Ah! Ömer! Gitmiyoruz biz.
Niye lan, delirdiniz mi oğlum?
Ondan değil.
Ne yapıyor lan bunlar?
Kan kardeşiyiz de ondan.
Birimiz geri adım atmıyorsa öbürümüz de atmaz.
Birimiz zordaysa öbürü onu bırakmaz.
Aynı şey lan o. Birimiz çağırınca öbürü gelir.
Neyimiz varsa paylaşırız.
Haklarımızı yedirmeyiz.
Çünkü biz kan kardeşiyiz.
Gel abi. Kan kaybından gidecek bunlar. Başımızı belaya sokacaklar yoksa.
Gittiler lan sahiden. Oğlum canın acımıyor mu senin?
Öldüm oğlum, öldüm.
<laughs> Kan kardeşim benim.
Ver şunu ya. Annem öldürür beni Cengiz.
Annen nereden bilecek be? Kör senin annen.
Ver ya şunu, doğru düzgün yapamıyorsun. Dön.
Şey de yaz, seninki gibi iftihar da yaz.
Oldu. Bardak koyayım mı araya?
Olur.
İftihar. Tamam.
Baba bak, Ömer'i bile geçtim.
Aferin oğlum. Cenkom gel bakalım. Ben bu ay gidecektim ya yine Almanya'ya. Şey düşündüm.
Ne?
Anneni de alayım diyorum. Değişiklik olur ona da. Ne diyorsun? Anneannene burada bakacak mısın büyük adam gibi?
Ne getireceksin?
Gelince var mısın sana bir ev alayım?
Ev mi?
Gerçek bir ev. Hem de içinde sana ait bir oda olacak. Var mısın?
Varım.
Aslan oğlum. Hadi o zaman. Uçağı kaçırmayalım. Ben valizleri alayım.
Öf, anne, tamam. Nasıl yediler ama? Çıkar Game Boy'u çıkar. Cimri.
Özleyince ne olacak? Azman mazman ama evladınız o. Anasız babasız nasıl duracak?
Çalışacağız anne. Keyfimize mi? Kim bakacak orada çocuğa?
Bak nasıl geçeceğim şimdi seni. Senin olsun. Ben çok oynamıyorum artık. Cidden mi? Veriyor musun bana? Niye lan? Salak, iftar aldın ya. Bu akşam bize gelsene, annem börek yapacak.
Anne, biz geldik.
Eyşan?
Siz mi geldiniz? Nasıl geçti?
Yani. Babam isteksizdi çok.
Tahmin etmiştim. Olsun.
Yemeğe bekliyorlar bizi.
Olsun. Bizi? Beni de mi?
Seni de. Seni de.
Ya amma garipsiniz ya siz. Siz hiç kimse yemeğe çağırmadı mı? Anlamıyorum.
Biz seni almaya geldik ama sen hazırsın zaten.
Tahmin ettim.
Hadi çıkalım. Ha, dur dur dur. Bir dakika, bir dakika. Geçin bakayım öyle. Can geç.
Ya sonra çekeriz, ne gerek var şimdi?
Olmaz, bunu fotoğraflamam lazım.
At şunları düştü.
Can yanaş annene. Yanaş. Evet. Evet. Geliyorum. Evet, geliyorum. Gülsene kız. Aile albümünün fotoğrafı.
Minik kelebek. Öpmeyecek misin babanı? Hadi atla arabaya da bir tur atalım şöyle.
Bakma. Can hadi sen atölyeye git, biz giderken seni alırız. Bakma, ne olur telefona bakma.
Yok sen bilmiyorsun, konuştuk biz.
Ortak, sana bir teşekkür etmedim dün. Arayayım da edeyim dedim gitmeden.
Önemli değil.
Sen olmasan kendime gelemezdim.
Bir faydam olduysa sevindim Cengiz.
Sen olmasan, Ömer olmasa, beni yine affetmese, şimdi bile beni affetmese yaptığım şeyi yapmazdım.
Ne yaptın ki? Cengiz ne yaptın?
Eyşan'a niye sormuyorsun?
Kapa telefonu. Ne olur kapa.
Ne oldu? Cengiz buraya mı geldi? Ne oldu?
Hiçbir şey. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı.
Ne yaptın?
Anlattırma şimdi bana Ezel. Hayır yani üşendiğimden değil ama... Daha iyisi var. Şimdi in aşağı. Odanıza. Oraya sana bir hediye bıraktım. Yatağın altına. Buldun mu? Artık ona yenisini alırsın. Ben biraz aceleci davrandım da çok özlemişim.
Hayır. Hayır.
Evet. Evet. Bundan böyle o yatakta her yattığınızda beni düşünürsünüz. Evet Ezel. Bu da size evlilik hediyem olsun. Elveda ortak.
Hayır!
Olmadı bir şey. Olmadı bir şey. İşte olmadı bir şey. Ne olur gitme. Ne olur gitme.
Buradayım. Buradayım. Ağlama canım benim. Ağlama her şeyim. Ağlama karım benim. Buradayım. Geçti. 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 Geçti.